Ne, ne söylemek istersin?
Ben denizime gidiyorum, giriyorum, bakımımı yaptırıyorum. Her şey normal yani. Bakımını falan yaptırdıktan sonra gerçekten çok güzel bir şey. İnsanı da on yaş gençleştiriyor yani.
Evet.
Yani bu işe biraz meraklı olman lazım. Yani kaşınıyor diye öyle bir şey de yok. Ben hiç benim kafam falan kaşınmıyor. Ben memnunum yani.
beş yıllık kullanıcı olarak memnunsun.
Evet.
Nereden gelip gidiyorsun abi?
Ben Manisa'dan gelip gidiyorum.
Manisa'dan gelip gidiyorsun. İşte her ay bir kere bakıma geliyorsun.
Evet.
Tamam. Şemsettin abi, çevrendeki kişiler protez kullandığını anlıyorlar mı?
Evden dışarıda hiç kimse bugüne kadar anlayamadı yani. Sen diyorlar şişmanlamışım, saçım boyatmış, boyattın diyorlar. Böyle şeyler soruyorlar ama protez olduğunu hiçbir zaman için anlayamıyorlar yani.
Şemsettin abi, yeni yaptıracak kişilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersin?
Tabii öncelikle şu olması gerekiyor. Bir kere kalite olması gerekiyor. Kalitesiz yere giderseniz suya da girseniz protezden memnun olmazsınız. Ama kaliteli yere giderseniz her şeyden memnun kalırsınız. Onun için kaliteyi bilmek lazım. beş yıldır buranın müşterisiyim. Sizden çok memnunum. Bu yönden de size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Şemsettin abi. Saatler olsun. İyi günler kullan saçını.
Sağ olun.